Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi Asya için ev yapıyoruz bugün Minecraft'ta. Ben evimi yaptım arkadaşlar. Şimdi evi tanıtacağım. Önce bir dekorasyonu yapalım. Buradan Asya'ya sevgiler gönderiyorum. Bu videoyu izliyorsa bu ev senin için Asya. Şimdi bize ne lazım? Kitaplık. Bir de çiçek bahçesi yapacağım ben. Şöyle kitapları koyalım. Asya isterse bu haritayı çekilişe verebilirim, bu evi. Şimdi başka ne olabilir? Arkadaşlar şimdi büyü masası. Büyü masası. Tamam. Başka ne olabilir? Crafting table. Şöyle yatak. Sonra çerçeve falan. Yok, tuval. Küçük bir şey yapacağım. Şöyle manzara resimleri. Şöyle evimizi tuvalle bir kaplayalım ya. Güzel oldu ha. Tamam. Başka ne olabilir? Sonra evde başka ne olabilir? Mesela mutfak da yapmaya çalışalım bir. Dur şuraya ocak yapalım.
Şöyle. Buralara ne olabilir? Şuraları da şöyle, şuraları kır. Şuraları şunları koyacağım. Bunlar işte bardakları çıkarmak için olan şeyler. Tamam. Başka ne olabilir? Durun arkadaşlar, size önce bir evi tanıtayım. Durun durun, önce biz bir şey yapacaktık. Çiçek bahçesi. Ya da dur, demir parmaklıklar. Arkadaşlar siz de manyak bir like atın. Şu çiçekler de doldur buraları. Daha çok videolar gelecek arkadaşlar inşallah. Siz yazın yorumlara ne videoları gelsin. Brawl Stars gelsin mesela. Buraları şöyle çiçekle dolduralım. Bunu da şu iki yeri kıralım. Ağaç yapalım. Bir dakika arkadaşlar.
Hemen büyüsün bu ağaç. Şuradan da ekelim. Bu büyümüyor. Heh. Arkadaşlar görüyorsunuz. Son harika evimizin. Burada da havuzumuz var. Görüyorsunuz. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ben. Bay bay.